Efendim?
Nahhat bizim mesleğimiz, ünvanımız nahhat. Hat, hattatı bilirsiniz.
Ne demek o? Evet.
Hattat mürekkeple, kamışla kağıt üzerinde en güzel yazıyı yazana nahhat ünvanı verilir.
Evet.
Nahhat ise hatla bir ilişkisi vardır. Naht Kur'an'dan geçer. Oyarak şu karşınızdaki tabloları bizatihi tek tek oyarak kesip yapıştırma olmamakla beraber bu sanatkara da nahhat ünvanı verilir.
Bunları siz mi yazdınız efendim?
Bunlar evet bizim eserlerimiz.
Maşallah.
kırk yedi yılımızı tabii bu işe verdik. Dolayısıyla işin de sonuna geldik. Şimdiden sonra da talebelerimiz var. Talebelerimize yaptırıyoruz. Onlara burada satı veriyoruz. Hem mesleği devam ettirmek açısından her türlü ayetler sipariş üzerine bunları veriyoruz efendim. Ya
Uzun sürüyor mu bunların yazımı?
e tabi mesela o önümüzdeki Tuğra, Tuğralı ferman tipi ayetel kürsü on yedi gün sürer efendim.
Hmm.
Tabi bu profesyoneller için. Amatörce yaparsanız bunu uzun zaman sürer muhterem abiciğim.
Bayağı sürüyor yani.
E tabi.
Ağaca oymacılık yapıyorsunuz yani.
Evet efendim. Hat oymacılığı esas mesleğimiz. Tabi bu arada motif oymacılığı, sandık türleri, bu tür şeyleri yapa geldik şimdiye kadar.
Efendim isim neydi gençler için?
Mehmet Hamzaoğlu.
Mehmet Hamzaoğlu abi. Siz nereden devraldınız efendim bu sanatı?
E, bu sanatı Kastamonumuzda dünya çapında bir oymacı vardı. Adı Mehmet Ali Özefsaneli. Bu zevat dünya çapında oymacıydı. Biz onun yanına çıraklığa girdik. Çıraklıktan sonra kalfa olduk. Kalfa olduktan sonra ustalık belgesi dedikleri bugünkü diploma yerine icazetname. İcazetnamemizi aldık. Efendim kendi başımıza bu işe devam ettik.
Maşallah.
Ve kırk yedi yılımızı da bitirdik. Artık pinekleme safhasındayız.
Estağfurullah. Gayet güzel eserler üretiyorsunuz şu anda.
<laughs> Ya işte artık sonu yok yani.
Bu sandık sandukaları siz mi yapıyorsunuz bunları?
Bazılarını tabii efendim.
Ama bu
Mesela hele hele şurada beş aşamalı, üç şifreli İkinci Sultan Abdülhamid tarafından yapılmış.
Üç şifreli.
İçine enerji haritaları konmuş.
Hangi, ha, bu mu oluyor? Üç şifreli budur.
Aslı evet Topkapı Sarayı'nda olan kutular efendim.
Hmm.
Ya muhterem efendim. Yazıyor.
Bu sandığın özelliği ne?
Bu sandığın özelliği efendim ceviz ağacından yapılmış uzun ömürlü, yani yuvarlak en az beş yüz sene yaşayabilen ceviz ağacını ağabeyim bilir, kurt haşerat işlemez. Özelliği bunun efendim, onu da size anlatayım madem oldu bu iş. Ee, efendim Sultan Abdülhamid Han, ikinci Abdülhamid Han döneminde dünyada hiç otomobil yok, petrol de yok. Fakat Almanlar petrolü çakmışlar. Sene bin dokuz yüz sekiz yılı. Gelmişler demişler ki efendim Kerkük ve Musul bölgenizde biz neft yağı arayacağız. Neft yağı var. Bazen petrolün yeryüzüne sızması var. Onları alıyorlar. Kandillerde aydınlatmada kullanıyorlar. Şimdi padişah da diyor ki size bu müsaadeyi veririm ama bir şartla diyorlar. Buyurun efendim dedikleri zaman sizin yanınızda çalışacak bütün ekip ve elemanları ben verirsem çalışın. Tabii onlar da işin hamallığını da bunlara yaptıracağız diye sevinip gidiyorlar. Onlar gidince bugünkü jeoloji mühendisi ayarındaki, maden mühendisi ayarındaki insanları topluyor. Bugünkü efendim harita, ölçekli harita çizebilecek harita mühendisi ayarındaki insanları da topluyor. Siz diyor bu Almanların yanında düz vasıfsız işçi gibi görüneceksiniz. Ama saati saatine bana rapor vereceksiniz. Hangi tepeye, hangi vadiye, hangi nereye kazma vuruyorlarsa ölçeceksiniz, haritasını vereceksiniz. Tabii ki bunlar çalışmaya başlıyorlar. Yerin altından koyu pekmez gibi bir sıvıyı buluyorlar tabii. Ama bizimkiler bilmiyor. Kimseler bilmiyor. O haritayı, o bilgileri padişaha getiriyorlar sultanım. İşte bunlar yerin altından koyu pek pelte gibi bir sıvıyı buldular. Padişah şöyle düşünüyor. Ya bu ne işe yarayacak ki bu yerin altından buldukları koyu şey? O arada düşünürken Kur'an'daki şu ayet-i kerime aklına geliyor. Cenab-ı Hak yerlerde ve göklerde ne varsa insanlığın hizmetine sundu. Ha, öyleyse bu ileride insanların işine yarayacak. Bu haritaları şimdilik kimseler görmesin e, diyor ve kendisi marangoz, mobilyacı bunun tasarımını çiziyor. Bu haritaları bunun içine koyuyor.
Haritalarında üstüne dört beş tane de incecik zarif şişelerle yarısı sirke yarısı su dolu şişelerde dolandırıyor. Yani birisi bunu açamaz da baltayla balyozla kırarsa sirkeli su mürekkep üzerine gelecek, hemen imha edecek. Bu gayeyle yapmış, aslı şu anda Topkapı Sarayı'nda olan bir kutu.
Boyutu bu kadar mıdır?
Biraz daha büyük.
Evet.
Ha, bir, büyük. Biz imitasyonunu yapıyoruz. Her boyunu yapıyoruz şimdi ya.
Evet.
Küçük, mini efendim. Size biz bu mübareğin tasarımını, bizzat orijinal tasarımı o ait. Mesela şöyle kaydırıyoruz.
Hmm.
Şöyle kayıyor. Şu parçayı çıkartıyoruz. Şuradan anahtar düşürüyoruz.
Hmm.
Efendim şu tabanı komple aşağı kaydırıyoruz. Daha sonra efendim üçüncü şifre şunların biri hareketli. Şunu aşağı kaydırıyoruz. Anahtar deliği çıkıyor.
Hmm.
Birinci şifrede bulunan anahtar buraya takılıp efendim sağa çevrilip kap kapak açılıyor şöyle.
Hmm.
İşte bunun aslı Topkapı Sarayı'nda olan üç şifreli gizemli kutu. Kapatıyoruz böyle tekrar.
Aslında birinci şifre şu ayağın çekilmesi.
Şu, evet, evet, evet.
Evet. İkinci şifre e, kilidin önündeki bölümü.
Şunu aşağı kaydırmak.
Üçüncü şifre de anahtar.
Üçüncü şifre de burası.
Şimdi efendim bu evet değişik bir kutu.
Değişik bir kutu tabii yani. Tarihsel bir kutu. Efendim bunu da böyle kaydırdık mıydı? Bu sandık açılmış ve örtülmüş oluyor beyefendi.
Anladım. Peki e, buna talep var mı? İnsanlar biliyor mu?
E tabii biz anlatıyoruz. Ee, anlattıktan sonra hem tarihi yönünü hem bu hatıraya binaen hem de çok uzun ömürlü kalacağına binaen alıyorlar efendim e, hanımlarına. Biz de oymacıyız burada. Oyarak yazı yaz veriyoruz. Mesela canım eşim bilmem kese e, sevgilerle diyoruz. Beyefendinin adını yazıyoruz. Tarih atıyoruz. Beyefendi de bunu hanımefendiye hediye ediyor. Hanımefendi bu sandığı açarsan içinde de kıymetli şey var, dışı da kıymetli. Tabii açamayınca bir e, gündem oluşuyor. E, nasıldı, nasıl olacaktı falan böyle bir takım gündemle böyle bir tarihi hatıra yad edilmiş oluyor.